YouTube kanalı var da oraya dağıtalım diye. Neymiş? Bak bak. Evde yapıyorduk ya. Bak bak, yok öyle bir şey. Aa, şarkı söyleyelim mi seninle? Şarkı sesi nereden geliyor? Ne arayalım? Aa, saçların taranıyor. Güzel mi? Hani evde beraber vın vın yapıyorduk ya. Dedeyle konuşalım, tamam mı? Dedeyle konuşalım. Aa, ne güzel oldu saçları.
<laughs> Maşallah.
Bak. Saçların taranıyor. Gördün mü? Bak ne güzel oldu. Çınar Ata, benim saçlar da kesilsin mi? Benim saçlar da kesilsin mi? Bak saçlarıma. Bana da yaptıralım mı? Buradan çıkınca senden araba sürelim, tamam mı?
Arka tarafta papağanımız var. Şimdi ötecek o birazdan.
Aa, papağan varmış burada.
Evet.
Bakalım mı beraber?
Ne biliyor musun? Gümüş. Gümüş.
Ey maşallah sana.
Gümüş.
Şey mi? Jako mu?
Bak şeyini bilmiyorum. Patronun papağanı.
Jako evet.
Konuşuyor ama.
Ha, kuyruğu kırmızı kuyruk. Jako.
Hı hı. Çınar Ata?
Jako. Aa.
Aa, öttü Çınar Ata bak. Aynı şimşir gibi değil mi?
Ne diyor? Ne diyor oğlum? Ne diyor kız? Ötüyor değil mi? Islık çalıyor.
Papağan ötüyor.
Duydun mu?
Çınar Ata ne güzel oldu senin saçların.
Yok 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 yok.
Aa, telefon çaldı.
Kuşun sesini duydun mu?
Çınar Ata alo mu çalıyor? Alo.
Ben her aşamayı ben oradan keserim.
Telefon. Bunlar ne Çınar Ata?
Aa, bunlar, aa bak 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 bak. Neymiş o?
Efendim.
Gideceğiz.
Bakayım Çınar Ata.
Aa, ne güzel oldu saçları.
Bir yer görmemiz de ağlamaz. Alıştı ya.
Bitmiş mi Çınar Ata? Bitmiş mi oğlum? Bitmiş mi? Bitmiş. Bitmiş. Öyle dediler.
Kedi mi var? Bak bakayım ne var orada? Aa, ayaklarının altında ne var? Bakalım ayaklar. Aa, ayaklar nerede senin?
Bak bak bak. Senin terliklerini değiştirelim. Olur mu? Bak.
Babanın ayakkabıları kıl olmuş Çınar.
Sen gördün mü bunları?
Onları nasıl temizleyeceğiz biz?
Aa.
Fön makinesi tutalım mı onlara?
Bak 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 bak. Al onu. He, bak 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 bak.
Sana söylüyorum. Ne oldu? Bitti dostum, bitti. Papağanı bakacak mısınız annesi?
Bitti.
Hı? Hı?
Bitti.
Fön makinesinden de kurutalım mı?
Evde yapıyorduk ya.
10 liranız var mı?
20 lira var.
Ben de 20 lira.
Hadi git kuşa git.
Bak da gel. Çınar Ata.
Çınar Ata. Kuşa bakalım mı birlikte?
Buraya şöyle.
Saçların çok güzel oldu.
Çok teşekkür ederim.
Çok güzel oldu saçların.
Ayaklarınıza sağlık sizin de.
Çınar Ata.
Çınar Ata'nın saçları kesildi. Biz artık gidiyoruz. Çınar Ata da buradaki heykeli inceliyor. Şövalye heykeli.
Çınar Ata. Bak.
Hadi gidiyormuşuz. Arkadaşlar Çınar Ata'nın saçları kesildi. Çok yakışıklı oldu. Biz şimdi eve gidiyoruz. Videomuza like atmayı unutmayın. Kanalımıza da abone olursanız çok seviniriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.